Selamlar sevgili dostlar. Age of Empires Mobile rehber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün son kompumuz olan mızraklı kompun tanıtımını yapacağız ve bugünkü yine video konum tabii ki de Yusuf Baba. Yusuf Baba hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet arkadaşlar, yine her zamanki gibi sözü Yusuf Baba'ya bırakıyorum.
Savaşçı mızraktan başlayalım o halde. Benim hiç sevmediğim Richard kompunda. Richard'a özelleştirilebilir beceri olarak zorlu misilleme ve korkusuz misilleme alıyoruz. Yüzük olarak yıkım habercisini tercih etmenizi öneririm. Arkasına hemen Boudica'yı koyuyoruz. Özelleştirilebilir beceri olarak hortum süpürmesi ve zorlu misilleme. Bazı arkadaşlar kralın kılıcı falan kullanıyor ama bu hali bana daha güçlü geliyor. Denediğimde de o şekilde. Yüzük olarak yaban domuz yüzüğünü tercih edebilirsiniz. Sakin suyu tercih edebilirsiniz. Biraz hani size bağlı. Son olarak yeni gelen kahramanımız 3. sezonda Mansa Musa. Mansa Musa'nın kendi bir becerisi var, özelleştirilebilir becerisi. Altın yolculuk. Yanına bir de korkusuz misilleme aldığımızda güçlü bir komp haline geliyor. Yine de istediğimiz kadar değil tabii, onu da belirtmek istiyorum. Yüzük olarak da yine eğer yaban domuzunu Boudica'ya takarsanız sakin su alabilirsiniz. Yonca yüzüğünü 30 seviye yapıp takabilirsiniz. Şahin yüzüğü takabilirsiniz ya da Yüce Dağ takabilirsiniz. Onun haricinde burada söylememiz gereken Richard'ın 5 yıldız olması başa koymanız için önemli. Richard'ınız 5 yıldız değilse kumandan olarak oynamayın arkadaşlar. İkinci olarak yani benim Leonidas'ım var diyen arkadaşlar için pişman olmayın. Leonidas güzel karakter. Richard oyundan tamamen düşecek 4. sezonda. Leonidas yani kumandan olarak oynayabilirsiniz. Hortum sürmesi ve korkusuz misilleme ile beraber. Boudica'ya burada kralın kılıcı alabilirsiniz. Çünkü 2 tane hatta 3 tane hasar vuran karakterle oynadığınız için bu kompta daha çok iş yapıyor. Yani Richard'ın beceri atması çok uzun sürdüğü için o yüzden kralın kılıcını önermemiştim ilk kompumuzda. Burada daha mantıklı. Yine son olarak Mansa Musa, yani Barbaros'a göre 3-4 gömlek daha yukarıda bir karakter. Ben burada Boudica'yı başta önermenizi, başta oynamanızı öneriyorum size. Bunların ikisini de denedim. Boudica baştayken daha verimli oluyor. Boudica'ya zorlu misilleme, kralın kılıcı, Mansa Musa'ya yine kendi becerisi olan altın yolculuk ve korkusuz misillemeyi tercih etmenizden yanayım. Yüzük olarak Leonidas'a yine yıkım habercisi, Boudica'ya yaban domuzu, bunların yerlerini de değiştirebilirsiniz ikisi arasında. Mansa Musa ise daha defansif yüzükler olan Sakin Su, Yonca Yüzüğü, Şahin Yüzüğü ya da Yüce Dağ tercih edebilirsiniz. Elinizde hangisi varsa açıkçası bunların hepsi okey. Hepsini kullanabilirsiniz. Paralı asker tercihi olaraksa ben Roma mızraklarından yanayım. Oyun her ne kadar İsviçrelileri önerse de alanda Roma mızrakları çok daha güçlü bir izlenim veriyor bana açıkçası. Bir de şöyle bir bilgi verebilirim. Mansa Musa'yı da başta oynayabilirsiniz arkadaşlar. 4. sezon gelene kadar. Yani Küçük bir dönem. Mansa Musa'nız 5 ise, Boudica, Leonidas, Richard'ınız 5 yıldız değil ise Mansa'yı kumandan olarak kullanabilirsiniz. Geldik Mareşal Mızraklılara. Ben bu kompu Richard'dan daha çok seviyorum açıkçası. Bence daha işlevsel. Sezar. Sezar'dan başlayalım. Beceri olarak hortum süpürmesi ve vahşi alıyoruz. Özelleştirilebilir beceri olarak. Burada bir avantajımız şu. Vahşi becerisine parşömen basmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani biraz daha ekonomik ilerleyebilirsiniz bu tarafta. Diğer becerileri fullleyip Sezar'da bulunan vahşi becerisine parşömen basmak zorunda değilsiniz. Yüzük olarak kutsal bilge yüzüğünü alıyoruz. Geldik kumandanımız Sezar, arkaya ne koyacağız? Octavian ya da Rem. İkisini de koyabilirsiniz. Sıralaması burada çok fark etmiyor. Ben Octavian tarafındayım ama Rem koyduğumuzu diyelim. Ya sonda da başta da aynı becerileri koyuyoruz bu arada. Özelleştirilebilir beceri olarak savaş fili ve yine Sezar'a aldığımız vahşi, buna da parşömen basmak zorunda değilsiniz. Diğer becerileri fulllemeniz çok daha iyi verim verir size. Ha ben vahşiyle oynamak istemiyorum derseniz videoda da gözüktüğü gibi huzurlu sığınak alabilirsiniz ama bunu parşömenlemek zorundasınız. O yüzden ben vahşiyle oynanması taraftarıyım açıkçası. Yüzük olarak da kutsal bilgeyi Sezar'a aldık. Şahin yüzüğünü alabiliriz. Yonca yüzüğünü alabiliriz. Sakin suyu alabiliriz. Yani yenileme bunda olduğu için Şahin daha iyidir Ram'de. Son olarak Octavian. Octavian'ın kendi becerisi var. Üçlü hücum diye. Bayağı güzel bir beceri arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu almıyor ki bence hata yapıyor. Bunu da denedim. Üçlü hücum ve hortum süpürmesi becerilerini alıyoruz. Bunları parşömenliyoruz. Burası önemli. Yüzük olarak da Rem'e sakin su taktık. Sezar'a kutsal bilgiyi taktık. Octavian'a biraz daha ekonomik gidelim derseniz yonca takabilirsiniz. Yok benim kompum daha sağlam olsun derseniz sakin su takabilirsiniz. Paralı asker olarak da ikisinde de iyi açıkçası. Hani Romalı yüzbaşı da güzel, İsviçreli mızraklar da güzel. Bunu kendinize göre şekillendirebilirsiniz açıkçası. Savaşçı gibi fark etmiyor. Bu kompun en güzel ve önemli yanı rallilerde çok güçlü arkadaşlar. Yani muhtemelen 3. sezon için konuşuyorum. Rallilerde en güçlü komp bu. Yani Lubu kompundan bile güçlü çünkü mızraklı. Unuttuğumuz bir şey var mı Hasan'ım burada? Şu var. Savaşçı mızrağı asla ralliye sokmayın arkadaşlar. Mareşal mızrak. Rally'de Mareşal mızrak tercih ediyoruz. Şunu da söyleyelim. Elinizde Rem yok. Rem bir vali kahramanı. Ne yapacağız? Tomris diye bir karakter geldi. Tomris koyabilirsiniz. Tomris'im de yok diyorsanız Büşra koyabilirsiniz. Şimdi bunların ikisi de kudretle çalışıyor. Bu iki kompun farkı ne diye sorular ben duyuyorum Hasan'ım. Söyleyelim hemen. Richard kumandan olduğunda alanda güçlü bir kahraman. Yani ne kadar çok ordu Richard'a vuruyorsa o kadar güçleniyor açıkçası. Sezar ise tam tersi. Birebir de çok güçlü bir kahraman ve kompozisyon. Bu yüzden rallilerde Sezar çok güçlü. Ralliler tamamen birebir mantığıyla çalışıyor. Richard kumandan olduğunda rallide inanılmaz kötü. Yani orayı nasıl güçlü hale getirebiliriz derseniz ikinci anlattığımız Boudica, Leonidas, Mansa Musa şeklinde birebiri de çok fena olmuyor açıkçası. Yani yine çok çok iyi olmuyor Ama fena da olmuyor. İş görür hale geliyor. Alanda Richard kadar sizi tutmaz ama daha fazla ölü alırsınız rakipten. Yani daha fazla ordu öldürürsünüz. Sadece dayanıklılığınız düşer. Birebir becerileriniz artar. Tanklığınız azalır. Alandaki tanklığınız azalır. Lubuları kesmeye başlayabilirsiniz diyeyim kısacası.
Evet arkadaşlar, bugünlük rehber videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarımız arkadaşlar yarın Yusuf Baba'yla aynı test serverına giriş yapacağız ve orada yine farklı kahramanların kombinasyonlarının denemesini yapacağız. Bunun yanında ekstra olarak sizlere mücevherlerin detaylı analizi rehber niteliğinde gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.